Efendim ailece yeniden hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün ilginç bir konuyu, esrarengiz bir konuyu paylaşacağız hocamızla. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız şu anda telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
<clears throat> Hoş bulduk. Teşekkür ederim Emre Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam, teşekkürler. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Allah'a şükür, sağ olun. Çok şükür, şükrediyoruz. Sağ olun.
Allah iyilik versin hocam.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür hocam, biz de aynı şekilde şükrediyoruz. E, gayet iyiyiz.
Evet, tabii.
Sağ olun, var olun. E, hocam ilginç bir konuyu paylaşacağız bugün.
Sağ olun, sağ olun.
Açıkçası herkesin merak ettiği bir konu. E, hipnoz ne, niçin kullanılır, e, hipnozda nasıl geçilir, nasıl uyanılır gibi konular ilginç geliyor bize açıkçası. Sizler bunu bilmiyorum kullanıyor musunuz? Bilimde böyle bir şey var mı? E, bunları konuşacağız ama isterseniz hipnozla başlayalım. Ne anlama gelir, nedir diye sorsak size.
Tabii tabii. Hipnoz yani e, tıpta e, özellikle psikiyatride bir yardımcı tedavi tekniği olarak kullanılıyor. Bir psikoterapi türü gibi.
Hı hı.
Yani şimdi hipnozla ilgili e, biliyorsunuz hipnozun, hipnoz nedir dediğim zaman hipnoz farklı bilinç durumudur.
Evet.
Farklı bilinç durumu bir şey açısından, bilimsel tanım açısından farklı bilinç durumu.
Evet. Hı hı.
Yani kişi normalde bilinç durumunu değiştirerek e, kendisi şeyini e, bilinç altı denetimini başkasına veriyor kişi geçici olarak.
Hı.
Hipnoza girdiği zaman bilinç denetimini, daha doğrusu bilinçaltı değil, bilinç denetimini başkasına kişiye veriyor. O kişi bilinçaltına giriyor, onun korkularını, kaygılarını, endişelerini, düşünce bozukluklarını, bunları düzeltiyor.
Hı hı.
Yani onun için bu, bu böyle durumlarda kişi e, bilinçli denetimini başkasına vermesi ruh hali, bilinçli durum var.
Hı hı.
Bir farklı bilinç durumu oluşuyor. E, bir hipnozu anlamak için onun böyle hipnoza girişin dört aşaması var. Onu bilmek gerekir. Birinci aşaması kişinin zihinsel olarak hipnoz, hipnotiste yani güvenmesi lazım.
Evet.
Ona teslim olması lazım.
Hı hı.
Yani bir kimse karşıdaki hipnoz yapana, hipnotiste yani tam teslim olmazsa, güvenmezse kesinlikle hipnoza giremez. Kesin.
Hı hı.
Giremez. Yani tamamen ona inanıp, teslim olup, güvenip kendini bırakması lazım onun.
Evet.
Bu, bu birinci şartı bu.
O zaman zorla yapılabilecek bir şey değil hocam.
İkinci, yok kesinlikle zorla yapılamaz.
Öyle mi?
Yani bir kere hani şeyde vardır ya, asansörde karşılaştığı, hokus pokus yaptı, hipnoza girdi, ona iş yaptırdı.
Evet. <chuckles>
Yani o yok öyle bir şey. Yani bir insanın temel kişilik yapısına uymayan olan git ve kendini şuradan at desen, git e, babanı öldür, anneni öldür desen o e, yapamaz.
Evet hocam.
Onu, o kişinin e, böyle bazı kişiliğindeki şeyler vardır. O kişi ben, benim şu hastalığımı tedavi etmek için bana ben ona teslim oluyorum dediği an o hastalığın dışında bir şey yaptıramaz ona.
Ha, evet hocam.
Yani yaptıramaz.
Evet. Hı hı.
Kişinin izin verdiği konularda bilinçli kontrolünü başkasına vermesidir o.
Evet.
Onun için böyle bir durumda ama bir kimse mesela bu şeyde çok oluyor. Yani masum imam anlayışıyla böyle liderine, şeyhine, şeyine bir şekilde öyle bir teslim oluyor ki her şeyini teslim ediyor.
Hı hı.
O, o da eğer hipnoz, hipnoz özelliği varsa onu hipnoz ediyor. Karısını bile elinden alır tabiri caizse, affedersiniz.
Hıı.
Yani o derece, ama o kişinin o derece şey olması lazım.
Hı hı, hı hı.
Yani bunu, bunu buna hazır olması lazım. Onun için hip, böyle durumlarda hipnoz, ben hipnoza girdim de böyle oldu diyemez kimse.
Hı hı.
Yani hipnoz geçici olarak kişinin, mesela hipnozu biz yapay olarak da bazı ilaçlarla yapıyoruz, kimyasallarla.
Hı hı.
Mesela narko, narko analiz var, hipnoanalizler var.
Hı hı.
Narko, narko hipnoanaliz var. Yani bu anestezide de kullanılan ilaçlar var. Onu eşik altı dozda veriyoruz. Kişi uyumuyor. Anestezide uyku dozunda veriliyor. Hipnozda yani uyku uyanıklık dozunda veriyor. Öyle olunca kişinin bilinçli denetimi zayıflıyor. Kişinin bastırdığı duygular, korkular patır patır anlatmaya başlıyor.
Hı hı, hı hı.
Yani hatta bunu biz anestezide görüyoruz. Anesteziden uyanırken kişi en çok önem verdiği, en çok endişe ettiği konuları sayıklamaya başlar.
Hı hı, hı hı.
Yani o da aslında bilinç, bilinç denetimi zayıflıyor.
Evet.
Farklı bilinç duruma geçiyor. Hipnoz da bunu kimyasallarla yapılıyor. Yani şeyde klasik hipnozda da telkinle yapılır hipnozda.
Evet.
Yani telkinle o kişinin yani talep ettiği konularda ona yardımcı olunur. Yani tıbbi açıdan kullanıldığı zaman hipnozda.
Hı hı.
Ama bazı durumlarda gösteri sanatı olarak hipnozu kullanıyorlar. Kişiyi mesela hipnozu merak eden, bunda istekli olan kişileri vücudunu kas katı yapıyorlar. Vücudun kasılacak, bütün kasların kasılacak diyor. Kas katı yapıyorlar. İki sandalye arasında üstte kazık gibi, affedersiniz, köprü gibi duruyor böyle.
Evet, evet. Evet.
Duruyor ve bu vücut kas katı oluyor, yaptırılıyor bu.
Hı hı.
Yani kişiye hipnozda ve hipnotik ekimlesi denilen bir şey vardır. Çocuğu onu telkinle artık hipnotik transa dördüncü evresine girdiği zaman kişi artık bilinçli denetimini şeye vermiş oluyor hipnoz yapana. Hipnoz onu artık şu anda çocukluk dönemine indin, çocukluk dönemindesin, çocukluk günlerini yaşıyorsun. Şu anda annen yanında huzurlu bir şekilde oynuyorsun, dolaşıyorsun dediğin zaman ortaya bir meme ve emzik koyarsanız kişi gidiyor emziği alıyor, çocuk gibi emzirmeye başlıyor.
Allah Allah. Evet.
Yani aynen o işte çocukluk dönemine telkinle döndürebiliyorsunuz onu o anda.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Yani biz hipnoza girip girmediğini anlamak için ben çok kullandım zamanında.
Hı hı.
Şimdi de bizim hastanede bir uzman var. Sadece en, en çok yaptığı iş hipnozla. Hipnoz gereken hastaları ona gönderiyoruz.
Hı hı.
Yani ben hatta bazen hipnozu o kadar gün boyu yaptım ki çene kaslarım ağrımıştı.
Hımm.
Yani onun için yani tıpta kullanılan bir teknik şey gerektiği zaman kullanılıyor böyle.
Evet. Evet.
Kullanılan teknik. Şimdi orada bazı hastalıklarda ama hastayı iyi tanıması lazım şeyin, terapistin.
Hı hı.
Böyle durumda hipnoterapistin hastayı iyi, hastayı tanıyacak, ihtiyaçlarını bilecek, korkularını bilecek, nelerin düzelmesi gerekir diye bilecek.
Onu tanıdıktan sonra, hipnotik derinliğe soktuktan sonra onu e, ona telkinlere başlıyor ve bunu e, ihtiyaca göre seanslar halinde yapıyor.
Hı hı.
Hatta ben hiç unutmam bir şey, e, narko hipnoz tarzında böyle e, dokuz yıllık evli. Bak dokuz yıl şaka değil.
Hı hı.
Erkek bu. Eşiyle beraber olamıyor cinsel yönden.
Hı hı.
Olamıyor ya, bir türlü şey olmuyor. Olamıyor. Şey, sonra biz bunu şey yaptık. Yani baktım narko analizle, Erzincan'da görevliydim o zaman. E, damardan e, şey vererek, pentotal böyle düşük doz verip o kişiyi narko hipnoz tarzında terapi aldım.
Evet. Evet.
Seanslar halinde aşağı yukarı yedi sekizinci terapide kişi birdenbire şey e, abisinin e, onun düğününe gelmemesini anlattı durup dururken.
Evet, evet.
Eski travmasını anlattı.
Hı hı, hı hı.
Meğer o babası şeymiş, babasız büyümüş, abisi babalık yapmış ona.
Hı hı.
Abisinin de istemediği bir evlilik yapmış ve abisi düğüne gelmemiş. Bu böyle durumlarda o bilinçaltı ben e, bu evliliği hak etmiyorum şeyle kendini beyin cinselliği kesmiş ondan.
Hımm. Evet, evet.
Kesmiş. Onu anlattıktan sonra bak dokuz sene sürmüş bu ya, şakası yok. Anlattıktan sonra şöyle aşağı yukarı yani anlattı. Ondan sonra e, ben e, daha bitmedi seanslar, gel dedim. E, e, hocam sonuç aldık sağ ol dedi. Düzeldim ben dedi. Teşekkür etti. Gelmedi mesela ve düzeldi hakikaten.
Evet, sorunun nerede olduğunu anlamak dahi yetti kişiye.
Görüyorsunuz yani. Ha, yetti yani, onu anladığın an, onu e, yüzleşip çözdüğü zaman korkusu gitti.
Evet. Evet.
Belki ondan sonra da belki abisiyle ilgili adımlar atarak onu, yani yaşadığı olayı, travmayı, çünkü onu yaşamış, unutmuş, kapatmış üzerine.
Evet, evet.
Unutmuş olan çözülmemiş travmayı çözmüş, çözülmesine sebep oldu hipnoz.
Hı hı.
Yani orada bunun için hipnoz tedavisinde ilk safhada kişinin inanması gerekiyor.
Hı hı.
İkinci aşamada onun e, hipnotiste odaklatıyoruz terapide. Tek, te, sözel telkini. Bütün dikkatini bana ver, bütün kaslarını gevşesin diye.
Hocam şey, e, sözünüzü balla kesiyorum.
Evet.
Bizim gördüğümüz e, çoğu zaman filmlerde özellikle bir e, madalyon gibi bir şeyi sallayarak onun takibiyle hipnoz e, görseli vardır ama bu doğru mu yoksa farklı şekilleri mi var?
Evet. Yo, o da mesela bir, genellikle ben e, sağ parmağının e, şeyine, tırnağına baktırarak hipnoza, gözünü gözü sabitlemek hipnozda şey, göz hareketlerine, mesela bu göz hareketleriyle E M D R diye bir tedavi var. Yani bu e, göz hareketleriyle duyarsızlaşma metodu diye geçiyor.
Hı hı.
Bu aslında hipnozun çok benziyor hipnoza. Yani hipnozda da mesela e, dönen şey vardır bu. E, siyah beyaz döndürdüğün zaman içine çekiyor gibi döner böyle şeyin e, Ee, özellikle Uzak Doğu'nun amblemi vardı. Yang Ying gibi böyle.
Hı hı.
Yani onu onu döndürerek böyle o da hipnozu yapar mesela. Kişi ona ona baktığı zaman bir, bir gözleri sabitleştirmek ve bir şeyle, sarkaç gibi bir şeyle hareket ettirdiğin zaman hipnoza daha kolay giriyor kişi.
Hı.
Orası kolaylaştırıyor göz hareketleri.
Evet.
Yani onun için kullanılan bir yöntem. Tırnağa baktırırlar, göz hareketleri sabitleştirir. Zaten hipnoza girip girmediğini kişinin şöyle anlar, anlıyoruz yani en zararsız böyle e, hipnoz metodu. Şimdi sağ koluna bir balon bağlandım. Balon yükseliyor, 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 yukarı doğru çıkacak. Kolun yukarı doğru çıkacak, yükselecek, yükselecek. Sen hiçbir şey duymayacaksın. Tamamen rahatladın, ferahladın, huzur içinde uyuyorsun ama kolun yavaş yavaş yükselecek diyorsun. Kişinin kolu hipnozda gözler kapalı, kolu havaya kalkmaya başlar.
Evet.
Böyle. O tab o zaman bu bizim hipnoza girdiğinin ölçüsü olur o kişiden. Girdi deriz. Ona yavaş yavaş kolunun eski yerine gelecek deriz. Ondan sonra terapi kısmına geçilir burada.
Hı hı.
Burada hatta bazı kişilerde de o biraz daha agresif bir metot. Yani invazif bir metot. Yani o metotta da şimdi kolunun parmak dolaştırır hipnotistik elinin üzerinde.
Hı hı.
Şu işte elinin üstü, şu üstü uyuştu, uyuştu, tamamen uyuştu, hiçbir şey duymayacaksın. E, tamamen narkoz etkisiyle hiçbir his, hissetmeyeceksin deyip orasını daha sonra hekim çekiyor, iğne batırıyor, hiç iğne duymuyor.
Hı.
Hiç iğne, cildinde iğne geçirmiş, hiçbir şey duymuyor.
Evet. Evet.
O daha sonra uyandığı zaman kolunu ne, ne oldu diye soruyoruz kolunla ilgili. Ya kolum benim, ben kolum kalktı, ben istemeden kalktı kolum diyor sonradan.
Hı hı.
Yani kolum kendiliğinden kalktı, ben kalk falan kalkmasını istemedim diyor.
Hı hı.
Çünkü bilinçli denetimini şeye vermiş, hipnotiste vermiş. Böyle durumlarda.
Evet, evet, evet. Hı hı.
O zaman derinleşti demektir hipnozda ve terapiye geçiliyor. Ondan sonra da işte şu anda tamamen rahatladın, ferahladın, bütün kasların gevşedi, huzur içinde uyuyorsun. E, artık yavaş yavaş te, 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 seansın sonuna geldik, tamamen rahatladın. Yani, e, her şey böyle ve korkulacak hiçbir şey olmadığını gördüğün tarzında söyleyerek, yani korku gibi sonradan hipnozla ilgili bir korku kalmasın diye bu şekilde söyleyip uyandırılıyor. Bir hareketle uyanıyor.
Evet. Bu şey parmak şıkla, şıklatma hareketi vardır hocam.
Evet.
Evet. O.
İşte o da bir, bir nevi işte o kişiye o öğretiliyor.
Evet.
Sen parmak şıkladığı zaman uyanacaksın deyip hemen gözünü açıyor. Telkin ediliyor.
Hı. Evet, evet.
Ya hatta hatta otohipnoz vardır. Kişi kendi kendine bunu öğrenirse mesela avucuna bir anahtar alır.
Hı hı.
Onu sıktığı zaman gözünü kapatır. Hemen pat diye kendi kendine hipnoza girip kendi kendine telkinde de bulunabilir. Yani otohipnoz da oluyor.
Hı hı.
Hı hı.
Yapılabiliyor. Ya o da terapi gevşeme tekniği olarak baktı bir şeye var. Yani bunu otomatik öğrenirse kişi artık otomatik bir şeye morali bozuldu, bir şeye canı sıkıldı yahut da kendini iyi hissetmiyor. Hemen otohipnoz yapıp kendini gevşetip, rahatlatıp, kaslarını gevşetip beş on dakika böyle şey gibi, meditasyon gibi yapıp ondan sonra tekrar uyanıp işine devam edebilir.
Evet, evet.
So- solunum egzersizler de gerekiyorsa yaptırıyoruz böyle durumlarda başlangıçta.
Hı hı. Eee, peki hocam hiç uyanamama durumu söz konusu oluyor mu?
Yok, uyanamama durumu söz konusu olmaz çünkü yani hiçbir şey, yani kendi haline bıraksam bile bir müddet sonra en fazla bir horul horul uyur, bir uyanıverir ondan sonra.
Hı hı. Evet, evet.
Yani unutur, yani hipnotiste bir şey olsa filan, hani vay unutup gitse, şey yapsa, yani kişi uykuya geçiyor ve sonradan uyanıyor kendiliğine, hiçbir şey olmuyor.
Hı hı.
Mesela hipnotik telkinde şey oluyor. Ertesi gün saat dörtte beni ara diyoruz mesela.
Hı.
Dörtte sonra uyanıyor, gidiyor işine. Saat dörtte hatırlıyor, birden arıyor.
Hatırlıyor.
Sizi arayacaktım.
Allah Allah.
Niye aradın diyoruz. Birden böyle aklıma geldi, sizi aramam lazım diye diyor. Söz verdim galiba diyor, arıyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani o da bak o şeyle telkin veriyoruz. Bunu aslında bilinçaltı kavramı şu anda pek kullanılmıyor artık. Onun yerine örtülü bellek deniyor.
Hı hı, hı hı.
Implicit memory deniyor.
Evet.
O örtülü bellekte, yani bizim bilinçaltı dediğimiz şey, o Freud'un tespit ettiği şey çok önemli bir keşif aslında. Onun aslında nörobilimde bir karşılığı oldu anlaşıldı.
Hı hı.
Nörobilimdeki karşılığı bilinçaltının örtülü bellek. Yani kişi bellekte birçok şeyi kaydediyor fakat e, unutuyor, hatırlamıyor onu. Hipnoz o örtülü bellekteki bilgileri ortaya çıkarıyor. Bugüne getiriyor, çözüyor, tekrar e, yeni haliyle koyuyor. Çocuk, kişinin travması düzelmiş oluyor. O yüzden travma tedavisinde de çok rahat kullanılan bir şey.
Evet.
Ama hipnozda kişinin yani hipnotiste güvenmesi lazım. Çok önemli bu. Yani bazı kişiler var, paranoid kişiler mesela hipnoza giremezler. Obsesif kişiler hipnoza giremezler. Takıntılıdır onlar çünkü. Devamlı sorguladıkları için her şeyi acaba acaba dedikleri için bırakamazlar kendilerini hipnoza.
Hı hı.
Ama mesela histriyonik kişiler böyle böyle şey tarzındaki telkine yatkın kişilikler vardır. Mesela bazı meslekler böyle, yani itaatin yüceltildiği mesleklerde askerlik, polis gibi, bunlarda çok kolay hipnoza girer o kişiler.
Hı hı, hı hı.
Çünkü emir komuta şeyine alışmışlar. Yani o şekilde çalışır.
Beyin.
Beyindeki şey kontrol duygusu, kontrolle ilgili özel becerileri öyle çalışır.
Hı hı.
Onlara daha kolay girerler. Onun için mesela itaat kültürlerinde, Doğu kültürlerinde, korku kültürlerinde itaat, korkuya dayalı itaat çok yaygındır.
Hı hı.
Maalesef onlarda hipnoz daha kolay oluyor. Yani korktuğu bir kişiye korkusundan teslim oluyor.
E, daha sonra o teslim olması onun, ben kendini aciz, güçsüz, zayıf ve değersiz hissediyor. Teslim oluyor. Teslim olduğu zaman da o ona hipnozla her şeyi yaptırıyor. Bu Hasan Sabbah şeyi, hadisesi bir çeşit hipnoz. Yani onlara cennet gibi bir hayat vaat ederek burada, yani bu vesileyle o T R T'deki o muhteşem diziyi de hatırlatalım.
Doğru, doğru. Hı hı.
Mesela orada Hasan Sabbah'ın yaptığı biraz da esrarı kullanarak duman odaya e, o, onun verdiği şey halini böyle e, sa- sahte bir gevşeme hali veriyor. Onu kullanarak insanlara müthiş bir hipnotist gücü var. Çok zeki birisi.
Hı hı.
Şey, e, o rolü de çok iyi yapıyor orada Memati.
Evet.
Çok güzel rol yapıyor Hasan Sabbah'da.
<laughs> Kesinlikle.
Yani o Uyanış, Selçuklu Uyanış'ta ya Büyük Selçuklu müthiş bir rol yapıyor.
Kesinlikle. Uyanış Büyük Selçuklu hocam. Evet, bunu da hatırlatalım.
Orada mesela şey rolü de çok muhteşem yani. Ee, Nizamül Mülk rolü de öyle.
Kesinlikle.
Yani gerçekten daha tam yani rolleri o kadar ustaca yapılıyor ki yani ben e, o dizi, o tarihin mesela Ömer Hayyam var, İmam-ı Gazali var.
Hı hı.
Yani o dönemi e, merak edenler için müthiş bir, yani tabii muhakkak şey var.
Muhteşem bir dizi.
Tabii kurgu olduğu için abartıları oluyor ister istemez.
Evet. Hı hı.
Yani kurgusu var. Yani bazı gerçek hareket, şeyde hareket ediyor, onu süslüyorlar. Yani bunu da bilmek lazım tabii hani şeyler.
Evet, evet.
Ama sonuçta yani o, o birçok olay gerçek olaydan hareketle oluşturduğu için o bir sanat tabii. Ve e, gerçek olay dinamikleri de öğrenmiş oluyoruz. Yani o, o dönemde nasıl bir mücadele ve o dönemde de mesela e, hata yapmayı önleyen neydi? Mesela o zaman Melikşah'ın, o zaman diğer işte hatayı yapmayı önleyen cihangirlik duygusuyla hareket etmiyorlar bak.
Hı hı.
İlahi rıza gibi bir duyguyla hareket ediyorlar.
Hı hı.
Film bu mesajı çok iyi veriyor.
Evet.
Yani adalet motivasyonuyla hareket ediyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ya, tabii o adalet motivasyonuyla hareket ediyorlar. Yani, yani o Cengiz gibi, Hülagü gibi cihangirlik, hakim olmak, yani hükmetmek için asıp kesme yok. Yani adalet için yakınlarına bile hayır diyebiliyorlar. Yani ilkeleri olan kişiye hipnozda yanlış bir şey yaptırılamaz.
Kesinlikle.
İlkeleri olan. İlkesiz olan kişiler hipnozda çok rahat, ustaca onun zayıf taraflarını ön plana çıkarır, kullanırlar orada.
Yani hipnotize olmakta bizim de bir sorumluluğumuz var. Çünkü kendimizi hazır hissedeceğiz ve karşı tarafa güvenme söz konusu.
Tabii.
Eğer bi-, biz güvenmezsek bizi hipnotize edemezler, e, manipüle edemezler de diyebilir miyiz hocam?
Tabii. Evet. Tabii kesinlikle edilemez.
Manipülasyonla da bir bağlantısı var mı?
Yani kişi istemedikçe, kişi izin vermedikçe hiç kimse onu ya ona böyle ahlaki bir yanlışı, yasal bir yanlışı yaptıramaz.
Hı hı.
Yaptıramaz. Onun için o kişi izin veriyor. İzin verdikten sonra tamamen şeyini bırakıyor kendisini, onun iradesine bırakıyor. Yani e, kul oluyor bir nevi ona. Köle şeyine giriyor.
Hı hı.
Yani köle her şeye şey yaptığı gibi, tam itaat sorgulamadan itaat ettiği gibi itaat ediyor. O zaman yaptırıyor.
Hı hı.
Ama onu gidiyor, yani intihar e, komandolar o şekilde.
Hı hı.
Yani o, o şekilde intihar e, bombacıları o şekilde.
Hı hı.
Yani, e, onun için e, o bombacıların e, hareket noktasında bir çeşit hipnotize oluyor. E, onlar da tabii ayrı bir konu ama o hipnozda da onların işte acizlik, böyle sığınma ihtiyaçlarını kullanıyor. Yani Allah insana öyle bir şey vermiş yaratılıştan.
Hı hı.
Güçsüz kimse güçlü bir güçlü bir şeye sığınarak rahatlama eğiliminde.
Doğru.
Güçsüz. O güçsüz şeyde eğer şeyler nesnesi yanlış olursa o nesnenin etkisine giriyor. Onun için yani bir insan onun için Allah'a kul olmak onurlu olmaktır onun için.
Hı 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 hı.
Yani, yani tevhid inancıyla ilahi iradeye teslim olan kimse paraya, pula, mala, mülke teslim olamıyor burada.
Evet, evet, evet.
Yani onun için bu şeyimizi, bizim zihnimizi, zihnimizi yönetirken en yüksek bir sorumluluk duygumuz varsa hesap verebilirlik, ölüm ve ölümden sonra hesap verebilirlik. Yani kimse seni alıp da Hasan Sabbah gibi yönetip şeylere götüremez. Ama böyle bir duygusu olmayan zayıf ya da öfke dolu, inanmak isteyen kişiler varsa rahatlıkla sizi telkinleriyle etkisi altına alır ve size suç işletebilir.
Hı hı.
Yani onun için manipüle ben elimde değil, ben hipnozda oldu diyemez kimse. Sorumluluktan kurtulamaz yani.
Hı hı.
Öyle bir izin vermesi lazım kendinin buna.
Hı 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 hı.
Evet.
Evet, oldukça önemli. Ondan e, mütevellit hocam irademizi kimseye vermeyeceğiz.
Tabii.
Açıkçası e, bu oldukça kıymetli, önemli diyelim. Eğer kullanılacaksa e, sağlık açısından psikolojide e, hipnoz yönteminin kullanıldığını da gayet rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. E, hocam çok kısa olarak kimler yapabiliyor peki hipnozu?
Tabii hipnozu şu anda Sağlık Bakanlığı bu konuda bu e, tamamlayıcı tıp çalışmaları yaptı.
Hı hı.
Bu çalışma içerisinde hipnozu da koydu.
Hı hı.
Ama hipnoz e, zaten şeyde mesela diş hekimleri ağrı kesmek için kullanıyor bunu. Yani ağrı kesici.
Hı hı.
Kişi eğer hipnoza girerse hipnozla hiç anestezi kullanmadan e, ağrısız diş operasyonları yapılabiliyor.
Hı hı. Hı.
Yani bunlar e, yapabiliyor. Onun için bazı diğer mesleklerde de hipnozu, yani hipnoz için tabii hipnozun öyle bir özelliği var ki hipnoz yapan şey terapisti yorucudur çok.
Hı hı. Hı hı.
Yani tamamen yani yani o hipnoz seansı esnasında terapist devamlı aktif oluyor.
Hı hı.
Devamlı kontrol onda oluyor ve o kişiyi iyice analiz ederse sonuç alınabiliyor.
Evet.
Yani onun her vakada da olmuyor.
Hı hı.
Yani onun için yani seçilmiş vakalarda biz tedavi tekniği olarak kullanıyoruz. Yani bunlar yani her meslek kendi alanında bunu kullanıyor.
Evet.
Ama dinamiği, yani nörobiyolojik temeli de anlaşıldı son yıllarda hipnozun.
Hı hı.
Beyinde farklı bilinç durumu oluşturuluyor kişide. Yani o orada o kişi e, böyle e, çözülmemiş travmaları çözülmüş hale getiriyor. Bu beyinde sönmüş volkan gibi duran şeyler var böyle. E, O travmalar var.
Hı hı, hı hı.
Mesela onlar o travmaları aktif hale şekilde ortaya çıkarıyor, aktif hale müdahale ediyor ve onu doğru bir şekilde şuna benzer. Mesela orta kulakta iltihap var.
Evet.
Bu kendi haline bırakırsanız kulağı parçalayarak dışarı akar. Ama bir sürü akıntı kalır, iz kalır.
Hı hı.
Ama bunu ne yapıyor mesela kulak burun boğaz uzmanları? O baktı patlamak üzere, onu hemen küçük bir operasyonla kesiyor, boşaltıyor, temizliyor, kapatıyor yani orayı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra sadece bir çizik, bir iz kalıyor ve kulak iyileşiyor.
Evet.
Kendi haline bıraksanız şey kalacak, yani kronikleşecek orada.
Evet. Hı hı.
Yani bunun bir nevi kişinin böyle eski travmalarını, korkularını, hastalık düzelmeyi engelleyen e, zihinsel engellerini bulup onu kendiliğinden patlamadan ortaya çıkarıp e, müdahale edip şey yapmak bunu.
Evet, evet.
Yani bunu yapmak, bunu yaparken usta olmak lazım. Onun için ben hipnoz yapıyorum diyen, hele işin ehli olmayan, uzmanlık alanı olmayan kişilere gidip de ben alıyor üç dört tane kitap okuyor ve mesela çok zeki insanlar var böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani zekaları yüksek mesela, bu büyü fal yapanlar da öyledir. Yani büyü fala gelenlerin hepsi, yani büyük büyü ve falcılar kendilerine gelenlerden daha zeki her zaman.
Evet, evet, evet.
Onu alıyor, anlıyor, okuyor, ona telkinde bulunuyor.
Hı hı.
Beni çözdü, beni anladı diyorsun. Kişi ona teslim oluveriyor böyle.
Hı hı.
Yani onun için şeyin etik de şey olması lazım muhakkak.
Kesinlikle.
Etik duyarlılığı olan kişiler olması lazım bunu yapanlar. Yani, tabii.
Kesinlikle, kesinlikle hocam. Hocam bu konuda çok fazla soru var. Ee, bir diğer programda e, inşallah devam edebiliriz. Ee, oldukça dikkat çekici, önemli bir konu.
Tabii.
Çünkü e, başımıza gelen birçok musibetin de kaynağında olabiliyor ya da e, kurallarında, yönteminde bu olabiliyor. E, bunu daha fazla konuşabiliriz. E, bu arada şunu da...
Tabii tabii. Doğu toplumlar olarak biz telkine çok açığız ve yanlış yapıyoruz çok.
Evet, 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 evet.
Onun için bu bunun eleştirisel düşüncenin ama e, bunu olgunlaştırarak kullanmayı e, başarmamız lazım.
Bir bilmemiz lazım.
Bak on beş Temmuz'u böyle hipnotiz, hipnoz olan generallere sebebiyle oldu bu.
Kesinlikle. Heh, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Hipnoz olan eğitilmiş insanlarla oldu yani. Bir çeşit hipnoz tekniği.
Kesinlikle hocam. Ee, ben de oradan ondan bahsediyordum.
Tabii.
Bu konuyu ayrıca e, o bağlantıyla on beş Temmuz hain darbe girişimi bağlantısıyla da konuşabiliriz.
Evet, evet.
Bu arada e, Hasan Sabbah rolünde Gürkan Uygun var hocam.
Tabii.
Daha önce tabii ki Memati Uygun.
Evet Gürkan, tabii tabii. Ben tabii Kurtlar Vadisi'nden ismini söyledim ona.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Ama Memati yapıştı ona. Çıkmadı onlar.
Evet, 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 evet öyle oldu hocam.
<laughs> Evet.
Hocam çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Estağfurullah, estağfurullah. Rica ederim, rica ederim. İyi çalışmalar.
Hoşça kalın, kolay gelsin. Sağ olun hocam.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Efendim Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla hipnozu konuştuk.